Ey evlat! İhlas sahibi olunuz. Aksi halde bana uyduğunuzu iddia etmeyiniz. İyi niyet sahibi olmadan, ihlasa bürünmeden tuttuğunuz oruç, kıldığınız namaz, giydiğiniz sofi libası, yediğiniz derviş yemeği hoşunuza gitti. Bunları yaparken iyi niyet ve ihlas sahibi olmalısınız. Sizde bu hal olmadığı gibi nefsin hazzını, şahsi heveslerinizi yerine getirmeye çalışırsınız. Size yazık oluyor. Allah yolcularının yaptığı işler dışında işleri var. Onlar kederle hareket eder, hüküm gereği sohbet eder, daima hadlerini bilirler. Zahirde, batında, gizlide, aşikarede, halk arasında ve Halik'a karşı edeplerini bilirler. Her fazilet sahibinin fazlını yerine getirirler. Her hak sahibinin hakkını öderler. Allah'ın kitabındaki emri yapar, peygambere karşı olan vazifelerini yerine getirirler. Böylece onların da haklarını öderler. Onların kalbinde ilahi ilmin de bir hakkı vardır. Onun da hakkını verirler. Onlar kimsenin hakkını yemezler. Evlerindeki çocuklarının hakkını, nefislerinin hakkını, kalplerinin hakkını ve halkın hakkını eda ederler. Onlar tam bir temkin içinde olur, cümle işlerini hakkı ısmarlarlar. Uygunsuz arzularını hapseder, şüphelileri bir yana atar, mutlak olanlara bakarlar. Alınması gerekeni alır, verilmesi icap edince de verirler. Sırlarının sırrını çizerler, hadlerini aştırmazlar. Halka daima iyilik ederler. Bu şeyler mutlaka yapmakta olduğunuz şeylerden daha ileridedir. Bildiklerinizin ta ötesinde olan şeylerdir. İman sahibi kardeşine öğüt verir de kabul etmezse şöyle der: Yakında dediğimi hatırlayacaksın. Yaptığım işi Allah için yaparım. İman sahibi yakın nefislerine karşı tevhid ve iman kılıcıyla cihad açar. İlahi esrara ait bir şeyi onlarda sezerse alır, şahın kapısına iletir. O kullarını bizzat görür. İman sahibinin sevdiği şeyler içinde en iyisi ibadettir ve ibadetler içinde en çok namazı sever. O evinde oturur ama kalbi müezzini gözetir. Çünkü müezzin hakkın davetçisidir. Ezanı işitince kalbini mutluluk kaplar. Camiye veya mescide uçar gibi gider. Caminin civarında bir dilenciyle karşılaşırsa yüzünü ekşitmez. Yanında bir şey varsa verir, yoksa hoşça savar. Çünkü Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Dilenci Allah'ın kullarına hediyesidir.
Ona bir şey verirken sevinir. Çünkü öbür alemde verdiğini Hak ona bolca öder. Bu iman sahibi abidin yapması gereken şeydir. İrfan sahibi daha başkadır. O şer'i hadleri yerine getirmeye gayret eder. Bilhassa kalbine Rabbinden gayri şeyin girmemesi için elinden gelen gayreti sarf eder. Kalbine nazar ettiği zaman haktan başkasının korkusunu ve ümidini bulmaktan çok korkar. Kalbini halkın ve sebeplerin kirine beklemekten çekinir. Halkla karşılaşmayı pek sevmez. Ancak onları birer hasta kabul ettiği için doktor olarak kabul eder. Ne dünya hayatını sever ne de ahiret hayatını. Çünkü o hak yakınlığı izzetini bulmuştur. Sevdiği ve hoşlandığı tek şey odur. Peygamber Efendimiz bir kutsi hadisinde şöyle anlatır. Kıyamet günü Hak Teâlâ mümin kullarına şu hitabı yapar. Ahireti dünyanıza tercih ettiniz. Bana ibadeti ise şehvet duygularınıza tercih ettiniz. İzzetime, celalime yemin ederim ki cenneti ancak sizin için yarattım. Bu kelam müminler içindir. Bir de sevenlere hitabı var. O da şu: Dünya ve ahiret dahil bütün yarattıklarıma karşı büyük zatımı üstün tuttunuz. Halkı kalbinizden attınız. Sırlarınızı onlardan boşalttınız. Bu sebeple işte size vecihim, işte size yakınlığım. Siz benim gerçek kullarımsınız. Veli kulların bir kısmı günlük ihtiyacını cennetten alıp yer. Orada neler var görür. Oranın şarabını kana kana içer. Onlardan bir kısmı da yemeği içmeyi bırakır. Halkı azleder. Onlara karşı varlığına perde çeker. Bunlar İlyas ve Hızır Nebi'ye benzer. Bu zatların çoğu yeryüzünde saklıdır. Halkı görürler ama halk onları göremez. Çoğu veliler gizliliği tercih eder. Açık gezen pek azdır. Bu makama varan sayılı miktardadır. Halkın çoğu onlara irşad olmak için koşar, hak yakınlığını bulmak kastıyla koşmayı arzular. Onlar yüce varlıklardır. Yeryüzü onlar için bitki bitirir. Rahmet onlar için yağar. Halkın üstündeki bela onların himmetiyle açılır. Meleklerin yemesi, içmesi hakkı tesbih ve tehlildir. Onlar bundan gıda alırlar. Tesbih ve tehlilden gıda alan veli kullar sayılacak kadar az olan bazı fertlerdir. Size bu sözleri duymaktan hiçbir fayda gelmez. Sizin çoğunuz iblisin gözdesi ve kölesisiniz. Ne sizde bir iyilik var ne de taptığınız ibliste.
Ey şeytana ibadete çekilenler! İblisin kulluğunu bırakınız, ondan ayrılınız. Kalp adımlarınızla Hakk'a varınız. Bulmak istediğiniz rıza yolunu görmesini ondan talep ediniz. İsteyiniz ki zatına sizi hadim kıla. İsteyiniz ki sizi sonsuz hazinesine erdire. Yorulmayan, yılmayan yardımcı vere. İsteyiniz ki dünyayı size darılta, ahireti sevdire. Bunu bulduktan sonra ahiretin de darılmasının teminini isteyiniz. İsteyiniz ki yalnız zatı için ameli nasip ede ve zatını sevdire. Zatından başka cümle eşyadan halası vere. Sen halka ve sebeplere kölesin. Eğer hakka kul olsaydın, yaptıklarını ona bırakırdın. Cümle ihtiyaçların onunla görülürdü. Haliniz nedir? İşinizin yalanladığı sözü neden söylersiniz? Rabbinizin şu kelamını duymadınız mı? Ey iman sahipleri! Neden yapmayacağınız şeyi söylersiniz? Yapamayacağınız işin sözünü ettiğiniz için hak katında cezanız arttı. Furkan Suresi iki ve üç. Yaptığınız hatalara işinize bağlı melekler de şaşmakta. Hallerinizde gözüken yalan onları şaşırttı. Hele tevhid üzerinde oynadığınız yalancı oyun onları büsbütün hayrete düşürmekte. Bütün sözleriniz aldatmaca ve ruhsatlı işlerle dolu. Zenginlerin ve sultanların sözünü etmektesiniz. Falan giydi, öbürü şöyle dedi, falan kimse evlendi, şu zengin oldu, öbürü fakir gibi bir takım sözler. Bunlar sizi nereye götürecek? Bu sözlerin cümlesi felaket, afet, azap getirir. Tevbe ediniz, yaptığınız hataları bırakınız. Rabbinize yöneliniz ve onun zatından gayrı eşyayı bırakınız. Onu anınız ve başkasını unutunuz. Sözlerimi tutup gereğini yapmak iman alametidir. Sözümü bir yere alıp kaçmaksa nifak alametidir. Ey hakkımda atıp tutan, buraya gel. Halimi ve halini anlatayım. Şeriat ahkamına göre hepsini beyan edeyim. Bir kimse şüpheli şeylere dalar, sarp yola saparsa onu atmak haktır. Allah'ın adıyla onu yok etmek ve kovmak caiz olur. Benden saklı durma. Kadınlaşan er gibi kaçıp gizlenme. Sen hiçbir şey olamazsın. Bir hevesten ibaretsin, yazık sana. Yakında fermanın gelir, halini görürsün. Allah'ım tevbemizi kabul buyur. Bizi dünya ve ahirette rüsva eyleme.
Ey evlat! İşlerin bir temel üzerine oturtulmuş değil. Dolayısıyla yakında duvarın yıkılacak. Temeli bir takım icat ve şaşkınlık dağıttın. Binayı da riya ve nifak üzere yükselttin. Bu halde evini nasıl sağlam gösterebilirsin? Bu yaptıkların tabiat ve boş arzularının eseridir. Yemen, içmen, nikah etmen ve mal toplaman kötü tabiatı ve yersiz arzuyla olmakta. Salih niyetin yok. Yapılan işlerin hiçbirinde iyi niyeti bulunmuyor. İman sahibinin bütün hallerinde ve işlerinde iyi niyet olur. Yemesi, içmesi, giymesi ve evlenmesi ilahi emirlerdir. Onun dünyası da ahireti de emre göre olur. Hak, kuluna dünyada şeriatı emiri verir. Öbür alemde ise bütün vasıtaları kaldırır, iman sahibi dünyanın çabuk fena bulmakta olduğunu görür, perhiz eder. Nasıl olsa kısmetinin geleceğini düşünür, bekler. Gelince dini şehadetiyle alır ve kalbine tasdik ettirerek yer. Gelen herhangi bir dünyalık için benim buna ihtiyacım yok der ve kaçmaya başlar. Ama kısmetinde olduğu için onu alıp yemesi icap eder. Onun dünyadaki hali böyledir. Dünyadaki hali böyle. Ahirete gelince oradaki cennetin yüzüne göz atmaz, ta yaratana varıncaya kadar. Oradan bir şey alıp yiyecek olsa kat'i emirle alır. İşaret verilir ve o yöne itilir. Ondan sonra alıp yer. Cennetin hakkını ödemek için emri kabul eder. Oradaki bütün tadların hakkını da aynı emirle yerine getirir. Bu hususta peygamberlere, şehitlere, salihlere uyar. Zaman zaman onlarla olduğu olur. Ancak zamanın çoğu hak katında geçer. Hak'tan çekinir, emirlerini yapar ve ittika sahibi olursan ondan yardım gelir. Cümle işlerinde onun açık yardımını görmeye başlarsın. Hak Teâlâ'nın şu kavlini işitmedin mi? Bir kimse Hakk'a karşı ittika üzere olursa Hak ona kapalı yolları açar, ummadığı yönden rızkını alır. İşte bu ayet-i kerime sebeplere bağlanıp kalma kapısını kapadı. Zengin kişilerin, şahların kapısını yüzüne örtü ve tevekkül kapısını ardına kadar açtı. Ki bir kimse Hakk'ın kuvvetini ve kudretini düşünerek kötü işleri terk ederse yolu açılır, kurtuluş bulur, bol mükafat verilir. İnsanların kınandığı yerde o kınanmaz. Sizin haliniz nice olur? Daha ne söylememi ve ne yapmamı beklersiniz? Sizin için neler söylemedim, neler yapmadım ki? Şu şiir haliniz için ne iyi.
İşittirdin, hepsini söyledin diriye. Ama ölüdür, benzemez çağırdığın diriye. Ey münafıklar! Tevekkül kelimesini dilden ettiniz, kalbiniz şirkle dolu. Halkı hakka ortak eder oldunuz. Kalbim size karşı öfkeyle dolu. Bu öfkemi hak için yaparım. Susar ve beni sıkışık duruma atmazsanız ne âlâ. Aksi halde evinizi yakarım. Gözleri başınıza düşürürüm. Ey acı ve tatlı suya hıyanet edenler, size neler etmem ki? Allah'ım, sana olan dargınlığımızı hallet. Kaderin için yaptığımız nizayı bağışla. Sana karşı yapmakta olduğumuz isyanla aramızı aç. Rahatlıkla bizi isyandan kurtar. Rahmetinle dileğimizi yerine getir. Ey evlat! Rabbine karşı ittika sahibiysen, ona zikreden ve ona karşı tevhid sahibiysen, daima onu gözetiyorsan, anlatılan işleri bela gelmeden yapmaktaysan, bela anı senin için gül ve gülistan olur. Ateşe atılırsan ey nar, nur ol, serin, selamet ol denir ve öyle olur. Allah'ım, biz hak etmesek de bizi öyle olan kullardan eyle. Bize kereminle muamele et. Bizi cezalandırma. Bizi nimetinden saklı tutma. Bizi şefkatsiz bekleme. Asi kimseye nasıl tevbe gerekse, irfan sahibine de edep öyle farzdır. Ona niçin edep gerekli olmasın ki? Halkın Halik'a en yakın olanıdır. Bir kimse şahın yanında edepsiz olursa o hali ölümü çeker. Ve her kim ki edepsizdir, o hem halkın hem de hakkın öfkesine uğrar. Edepsizlikle geçen her anı bela anıdır. Herhalde hakla iyi edepli olmak icap eder. Ahirete dönünüz, dünyaya kalben arka çeviriniz. Bütün varlığınızla dünyaya abanmayınız. Kafirler gibi dört elle dünyalık toplamaya çalışmayınız. Onlar dünyayı bilmedikleri için ona sarılıp kalırlar ve severler. Kul daima yaptığı hata için pişmanlık duyar. Ona yaraşan da budur zaten. Gündüzleri oruç tutar, geceleri de namaz kılar. Alın teriyle kazanmış olduğu helal lokmayı yer. Sonra bu halinden de terakki edip kazancının azını yer. Vera sahibi olur, şüpheli işleri bırakır, harama dalmaktan korkar. Sonra yine terakki eder, zahit olur, her şeye karşı istina, doygunluk duymaya başlar. Sonra yine terakki eder, arif olur. Kalbini Hakk'a verir, ihtiyaçlarını ondan diler. Oturması, konuşması onunla olur.
Kalbi halktan yana boş olur. Halktan gına gelir. Hali böyle olunca hak onu nebileri ve saf kullarının ervahı, ruhlarıyla oturtur. Bundan sonra Hakk'a ünsiyet eder. Ona yakınlık duygusu bulur. İşte iyi kulun hali. Siz bundan ne kadar uzaksınız, hem de ne kadar. Yazık sana. Haller ilmini bilemezsin. O halde neden iç alemine dair işlerden dem vurursun? Hakka karşı irfanın yok. Nasıl halkı ona davet edersin? Senin bildiğin şeyler zenginlerin yanı, sultanların kapısı. Peygamberle ve onu gönderenle ne ilgin var? Şüpheli şeyleri yer, vera sahibi olamazsın. Ancak haram yemeyi bilirsin. Dinini satarak yemek haramdır. Sen münafık deccalsin. Ben münafıklara karşı öfke duyan, onların başında öten ve akılları parçalayan kimseyim. Kazma ve küreklerim onların evini yıkar, imanlarını siler götürür. İddia ettiği imana sahip çıkamaz. İçi bozuk zatın elinde silahı yoktur. Cenge yeter metaı yoktur. İçine sığınacak kalesi, sığınacak yeri yoktur. Halkla halik arasında döner. Zahirle batın içinde dolaşır. Sebeple onu yaratan arasında kalır. Hükümle ilim arasında bocalar. İman eseri bela ve afet anında kendini gösterir. İkan işini o zaman belli eder. Tevhid ve tevekkülün gücü o zaman belli olur. Allah'a dayanma o zaman kendini gösterir. İman bir davanın şahidi sayılır. İman sahibi kalpten Allah'tan korkan ve bir arzusu olduğunda yalnız ondan talep edendir. İman sahipleri ihtiyaçlarını yalnız ona açarlar. Başkalarına bir şey demezler. Onlar yalnız Hakk'ın kapısına koşar, başkalarına gitmezler. Siz Rabbinize karşı ne biçim irfan duygusu taşırsınız? Hayret! Bir kimse dünyanın aslını anlarsa bırakır. Ahiretin yapılmış, yaratılmış, sonradan var olmuş olduğunu anlarsa onu da bırakır. Onu yapana kaçar ve sığınır. Dünya ve ahiret onun kalp gözünde küçülür. Sır gözünde Hakk'ın büyüklüğü peyda olur. Bundan sonra onu aramaya başlar, başkasını iter. Halk önünde zerre miktarı kıymet taşımaz. Halka baktığı zaman onları çamurla oynayan sıbyana benzetir. Şahları bir yana atılmış görür. Zenginleri de aldanma içinde bulur. Geçici şeylere dalanları da haktan mahcup bulur. Sizi Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetiyle oynar buluyorum. Salih kişilerin sözünü elinize birer oyuncak olmuş görüyorum. Bu oyunu cehaletiniz yüzünden yapmaktasınız. Eğer emrime uyup dilediği gibi hareket etmiş olsaydınız cümle arzunuz yerine gelirdi.
Sabırsız kimsenin başına gelen fakirlik ve bela hali bir felaket olur. Ama sabırlı insan için bela ve fakirlik nimet ve keramet sayılır. İman sahibi bela halini nimet sayar. O fakirlik halinde yaratanına yakın olur. Onunla konuşur, ona yalvarır, o halden ayrılmak istemez.